Merhabalar, bugün Üniversite Mahallesi Muhtarı Fuat Çelik'le birlikteyiz. E, Fuat Çelik'le e, daha öncesinde muhtarlık süreci içerisinde yaptığı projelerle alakalı bir röportajımız vardı zaten. Bugün tekrardan birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, seçim çalışmaları nasıl gidiyor muhtarım?
Seçim çalışmaları hızla e, artık e, sonlara doğru geldik. E, devam ediyor. E, bu süreçte yoğunluğumuz daha da fazla devam edecek.
Hı hı. Ee, peki neler yapıyorsunuz? Yaptığınız çalışmaları biz takip ediyoruz. Ee, muhtarlık süreci içerisinde de tekrar aslında biz görmüştük neler yaptığınızı, konuşmuştuk.
Evet, evet, evet.
Ee, şu an yeni e, projeleriniz var mı? Yenilikler yapacak mısınız?
Ya Allah nasip ederse bir daha gelirsek yeni yani yapacağımız projelerimiz de var. Yani şimdilik bunları şöyle yaparız, böyle yaparız yanlış olur.
Hı hı.
Ama e, yaptıklarımızdan daha fazlasını yapmaya çalışacağım yani.
Yani tabii planlarınız vardır, e, vardır.
Evet, evet. Var tabii ki. Evet, evet, evet,
Ama şimdi tabii üstüne gitmek istemiyorsunuz. Olabilir. Ee, şu süreçte de zaten e, belediye seçimleri de biraz sıkıntılı geçiyor.
evet,
E, hep birlikte takip ediyoruz.
evet.
E, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi belediye seçimi e, sonuçta e, belediye başkanımız yani büyük bir çalışma yaptı. Elazığ'a büyük hizmetleri var.
Hı hı.
E, bunları göz ardı edemeyiz. Yani e, sonuçta şanssızlığı deprem olması, işte pandemi süreci bir buçuk yılda yani yapmış olduğu şehre büyük hizmetler var.
Hı hı.
Yani kendisine yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da biz muhtarlar olarak da yani bizlere de göstermiş olduğu yardımları olsun her konuda bizi desteklediler.
Ya evet.
Kendilerine teşekkür ederim burada.
E, zaten bu süreçte yani o kadar sıkıntılı bir süreç geçmesine rağmen e, belediye başkanımız gayet e, iyi bir iş çıkardı.
Evet. Tabii ki kısa sürede yani bu kadar başarı e, yani takdir edilmesi gerekir.
İnşallah evet.
Hani e, illaki eksikler vardır. Tabii süreç kısa olduğu için e, depremden dolayı işte pandemiden dolayı kısa bir sürede bu kadar yapabildi.
Tabii ki. Ya insanız sonuçta. Hı hı.
Yani eminim daha da fazlasını yapacağını, e, daha büyük projelerin de e, olduğunu da biliyoruz.
Fazlasını da yaptı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnşallah tekrardan başkanımızı e, seçerler. Kendisinden e, halk olarak da memnunlar. E, işte altyapı olsun. Yani büyük bir hizmet Elazığ'ın çok yani güzide bir sorunudu.
Hı hı.
Bunu da e, başlatmış oldu. Yani kendisini riske atarak toprağa e, Parayı gömmek de kolay değil.
Doğru.
Herkes bu riski göze almaz. Yani başkanımız sağ olsun bu konuda da o riskleri de alarak, yani eleştirileri de göze alarak bu şekilde e, Elazığ'ın altyapısını da bitirecek.
İnşallah tekrar hayırlısıyla seçilirse inşallah.
İnşallah. Evet.
Ee, şimdi Elazığ Bülten olarak zaten Ersin Bey de bu konuda çok hassas.
Evet.
Ee, belediye başkanımız e, Elazığ halkı için de hayırlı olduğunu biliyoruz.
Evet. Yani önemli bir başkan gelmiş geçmiş başkanlarımızın içinde yani önde bir e, başkan olarak geldi.
Hı hı.
İşte tecrübe olarak da belki eksiği vardı. Şu an o tecrübelerini de yani sağlamış oldu kendine. E, atlattı yani inşallah daha önümüzdeki süreçte e, tekrar başkan olursa çok büyük hizmetleri olacağını biliyoruz.
Hı hı.
Yani zaten e, takip ediliyor yani.
İnşallah. Peki e, kendi e, şu an çalışmalarınızı ya da ne bileyim bir özet bir şekilde e, kameraya karşı da söyleyebilirsiniz.
Evet. Şimdi mahallemizin e, genel olarak mahallemizde işte eksiklerini göreve geldiğimiz süreçte işte biz de deprem süreci, e, pandemi süreciyle birlikte bu e, çalışmalarımızı da yapmaya çalıştık.
Neler söylemek istersiniz?
Mahallemizin eksiklerini gidermeye çalıştık. E, bu süreçte mevcut olan parkımızı e, yeniledik. Güzel bir ortam sağladık, aile ortamı. Ondan sonra e, spor yaşam merkezini yaptık.
Kütüphaneden söz etmiştiniz sanki bir ara.
Evet, e, semt kütüphanesini yaptık ve bunun dışında mahallemizin hemen e, bir sokağında bahçe bir alanı vardı yolun ortasından.
Hı hı.
Bunları kaldırdık, mahkeme süreciyle kaldırdık. E, bunun dışında camilerimizin e, yani avlularında olan cenaze namazı kılınan yerlerde bunların üstlerini kapatıp yani kalıcı olarak yani halkın hizmetine sunduk. E, şu anda devam eden çalışmamız taziye evi var. Bay ve bayan taziye evlerini bitirmek üzereyiz. Yani o da kısa sürede halkımızın hizmetine girecek. Bunun dışında yani e, önümüzdeki dönem eğer tekrar Allah nasip ederse e, gelirsek bundan daha fazlasını yapmak istiyorum.
İnşallah.
E, mahallemize gençlik merkezi, sosyal hani yapmak istiyoruz. Yollarımız, kaldırımlarımız işte bu depremden sonra da işte ağır hasarlı binalardan dolayı e, olan sorunları da inşallah önümüzdeki sezonda bu gibi sıkıntılar olmayacak. Bu süreçte de e, halkın tabii ki e, Yollardan dolayı sıkıntıları var. İşte yıkımlardan dolayı e, bu e, kış ayına girmemiz sebebiyle bazı eksikler oluyor.
Hı hı.
Belediyemiz bu konuda da biraz e, duyarlı olursa, işte halkın mağduriyetlerini giderirse yolların e, genel olarak bir gözden geçirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Çok teşekkürler bize tekrar vakit ayırdığınız için.
Evet, rica ederim.